Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 18-24 Nisan haftalık burç yorumuna hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Sağlıklı, mutlu, neşeli, huzurlu ve keyifli bir hafta geçirmenizi dileyerek hemen yorumlarıma geçiyorum sevgili Başaklar. Eğitim, seyahat, taşınma ve sosyal medya konuları veya yazdığınız bir kitabı yayınlamak gibi alanlarda beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Ayrıca bu alanlarda beklenmedik aşk fırsatları karşınıza çıkabilir. Kimileri bu alanlarda ciddi bir ilişki bulurken, kimi Başaklarda içine sinen bir projeye dahil olabilir. Önümüzdeki uzun bir dönem bu saydığım konularda bilinçli adımlar, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor ve belli bir hafta olan gelişmeler size bu alanda beklenmedik kararlar aldırıyor. Çalışma ortamınız ve ev içindeki sorumluluklarınız ve bu alanda yapacağınız başlangıçlar üzerinizde aşırı baskı ve stres hissettirebilir. Her şeyi sıraya, düzene koymanız bu durumu elbette dengeleyecektir. Evet, enerjinizin yüksek olduğu bir hafta olacak sizin için, öyle görünüyor. Sevgili Başaklar, 18-24 Nisan haftası kendinizi baskı altında hissettiğiniz konularda sürpriz gelişmeler olabilir. Özellikle harcamalarınız, çocuklarınızın ihtiyacı, spekülatif kazançlar konularında da bu şekilde hissedebilirsiniz. Bu hafta yurt dışı, online işler, basın yayın, hukuksal konularda sürpriz bir haber alabilirsiniz. Çarşamba günü Güneş'in artık Boğa burcuna geçmesiyle beraber bir ay boyunca zaten önceliğiniz yurt dışı, online işler, basın yayın, hukuksal konularla ilgili olacak. Yalnız haftanın sonunda yakaladığınız bu şansı gerçekleştirmede gecikmeler olabilir. Bir takım sağlık problemleri sizi geciktirebilir veya iş alanında yapmanız gereken sorumlulukların size engel olacağını söyleyebilirim. Belge ve dokümanlar konusunda da daha detaycı olmalısınız. Çıkabilecek durumlara karşı da tedbirinizi alın. Gecikmeler olacak ama sonunda gecikse de gerçekleşecek istediğiniz. Haftaya dolunayın etkisiyle başladık. 16 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşti ve etkisi en az 10 gün sürmekte bu dolunayın.
Plüto'yla kare açı yapması nedeniyle bu aksilikler, olumsuzluklar o yüzden çıkıyor. Dolunay sizin ikinci evinizde gerçekleşti. Kaynaklarınız, gelirleriniz, maddi manevi değerleriniz ve sağlık konularında tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Beklenmedik haberler, yeni kararlar almanıza neden olabilir. Bu beklenmeyen durumlar kazançlarla ya da ilişkilerinizle de ilgili olabilir. Bir yol ayrımına gelebilirsiniz. Merkür biraz rahatlayıncaya kadar önemli kararlar alırken dikkatli olmanızda fayda var sevgili Başaklar. Sabırlı ve yapıcı olursanız çok daha iyi ortaklar ve gelir kaynakları bulabilirsiniz. Evlilik kararı ve ilişki başlangıçları da gelebilir bu hafta size. Alacak verecek konuları, gelirleriniz, sahip olduklarınız Nisan ayının ilk yarısında oldukça vurgu kazanmıştı. Yeni bir eşya sahibi olabilir veya bir yatırıma girebilirsiniz. Yaptığınız çalışmaların karşılığını maddi olarak aldığınız, çaba sonucu gelen bir gelir artışı da söz konusu olabilir sizin için. Çocuğu olan yükselen başaklar için de çocuk konuları biraz krizli geçebilir. Yeni bir spor veya diyet rutinine başlayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, bu haftaki gelişmelerinizi Dolunay'ın etkilediğini söylemiştim. Buna göre iç dünyanız teslimiyet durumunda. Kendinizi akışa bırakmış, artık gelişmeleri çok da detaylı irdelemiyorsunuz. Bir anlamda ne olacaksa olsun daha fazlasını da yapamayacağım noktasına gelmişsiniz. Bu hafta sizin adınıza hangi yöne bakarsak bakalım ilişkiler üzerine yoğunlaşacağınızı söyleyebilirim. Yükselen başakların şu sıralar sevgi ve aşkla dolu bir ilişkinin içinde olduklarını söyleyebilirim. Ancak partnerinizi fazla idealize ediyor olabilirsiniz. Onu göklere çıkarırken sonrasında hayal kırıklığı yaşama ihtimalini de lütfen lütfen görmezlikten gelmeyin. Başakların bir miktar aşkın gözü kördür noktasında olduğunu da belirtmek isterim. Bekar olan başaklar aynı şekilde yanılabilecekleri bir ilişkiye girebilirler. Dikkatli olun lütfen. İş kariyer konusunda tüm gelişmeler umduğunuz gibi gitmese de umudunuzu koruduğunuz bir frekanstasınız. İş yaşamınızda sorumluluklarınızın çok arttığı bir süreç sürmekte. Kiminiz kariyer konularında kendilerini geliştirecekleri eğitimler almaya girişebilirler. Haftanın haritası kariyerinizle ilgili kendinizi başarıya taşımak adına çok büyük bir çaba içerisinde olduğunuzu gösteriyor.
Bu konuda çabalarınıza bağlı olarak elinize fırsatlar geçecek. Genel olarak Dolunay Başak Burçlarını özellikle gelirleri ve yatırımlarıyla ilgili konularda bilinçlendirecektir. Tutumlu olmak ve zor günleri düşünerek hareket etmenin size getireceği yararlar üzerinde anlayışınız gelişecek ve tedbirleriniz artacaktır. Sevgili Başaklar, Başak'ın asil kadınları ve şık beyleri, zihinsel olarak olumlu bir Nisan ayındasınız. Gereğinden fazla eleştirmen oluşunuz can sıkıcı olabilir. Hayatın gereksiz detayları üzerinde fazla zaman geçirmemeniz gerekiyor. Zihniniz bu ay çok güçlü ve bunu daha faydalı işlerde kullanmanız size kazanç sağlayacaktır. Olaylara 4-5 pencereden farklı bakabileceğiniz potansiyeliniz varken kendinizi tek bir kalıbın içerisine sokmamalısınız. Yalnız kaldığınız zamanlar size iyi gelecek, işleri iyi analiz etmeniz, bütün motivasyonunuzu buna yönlendirmeniz size büyük avantaj sağlayacağı gibi maddi kazanca yönelim sağlamanız da bugünlerde yapacağınız en isabetli yönelim olur. Çünkü Nisan ayı sizi bu konuda direkt destekliyor olacak. Ay boyunca zaten hayranlık kazanacaksınız ve bunun yanı sıra güvendiğiniz insanların bazı hatalar yaptığına tanık olacaksınız. Tam da bu yüzden bir iş en son sizin elinizden geçmeli. Kontrolü bırakacak bir ay olmadığı gibi arkadaş ilişkileriniz iyi. Popülarite gayet yüksek. Herkesin size duyduğu hayranlık seviyesi harikulade. Peki ya aşk? Maalesef bu derece güçlü değil. Hayranlık kazanıp aşkın bu denli yersiz olması da işin ayrı bir paradoksu elbette. Bu labirentten geçmek yalnızca bir başağın kabiliyetiyle gerçekleşebilir. Derin derin nefes alın ve güzel bir ay olsun, güzel haftalarınız olsun, güzel düşünmeyi ihmal etmeyin. Şimdi ilişki konusunda biraz zayıfsınız dedim ya, kendinize uygun ilişkiyi nasıl çekebilirsiniz? Önce naçizane bir şeyler söylemek istiyorum. Kendinizi nasıl algıladığınızın farkına varın. Çekim yasasını çalıştıran en önemli etken, kendinize sorun. Ben değerli miyim? Özgüvenim tam mı? Olduğum kişiden memnun muyum? Başkasının onayına ihtiyaç duymadan kendini sevmenin inanılmaz bir gücü vardır. Arzuya saplanıp kalmayın. Arzuyu tezahür etmenin bir yolu da onu hafif eğlenceli hale sokmaktır.
Gittiğiniz parkta, sahilde, el ele, sevgi dolu birbirine bakan çift görebilirsiniz. Benim de böyle bir ilişkim olsa nasıl olurdu? Ben de böyle ilgili biriyle birlikte olsam ne güzel olurdu diye onları görüp mutlu olabilirsiniz. Siz böyle düşündükçe arzu ettiğiniz kişiye olasılıklara alan yaratmış oluyorsunuz. Hayatımın bu noktasında benim için en uygun ilişkiye hazırım. Güzel bir olumlama. Ön yargılardan ve kusursuz ilişki kalıplarımızı fark etmek ve bu kalıplardan özgürleşmek. Mükemmellik algımızı terk ettiğimizde o güzel ilişkilere kavuşabiliriz. Ne dedik? Hayatımın bu noktasında benim için en uygun ilişkiye hazırım. Niyetinizi belirlerken tek bir kişiyle sınırlı kalmayın. Bu seçenekleri, olasılıkları daraltır. Özel ve güzel bir defteriniz olsun. Niyetlerinizi şimdiki zamanda pozitif tavrınızı koruyarak belirtin veya yazın. İstiyorum yerine izin veriyorum. Seçiyorum yerine niyet ediyorum. Biliyorum, evet, teşekkür ediyorum, hazırım, mış gibi yapmak. O arzu ettiğiniz şeye zaten sahipmiş gibi olma halidir. Kelimelerin gücü büyüktür, söz büyüdür de diyebiliriz. Sözlerle bazen kilitleniyoruz. Hayallerimizi ve yolumuza engeller koyuyoruz ve bunu fark etmeden yapıyoruz. İpotek koyabiliyor. Sorularımız, şakalarımız, şarkılarla tekrarladıklarımız, yargılarımız, korkuyla ifade ettiklerimiz de dahil bunlara. Yeniden bakmak iyi geliyor. Zihin tarlamızı temizleyelim ki mahsulümüz keyif versin, öyle değil mi? Hayatımın şu anına kadar bilerek ve bilmeyerek ifade ettiğim şu anda ilerlememe, gelişmeme engel oluşturan tüm sözlü anlaşmalarımı bitiriyorum. Kendimi ve söz ile düğümlediklerimi özgür bırakıyorum. İrademe hükmetmesine izin verdiklerimle bağımı kesiyorum. Kendi merkezimde kararlıyım, sorumluluğunu alarak ilerliyorum. Evet, şu andan itibaren hayatındaki her şeyin daha iyiye, doğruya ilerlemesine ve daha çok bolluk olmasına, daha çok berraklığa kavuşmasına ve bugünün hayrına dönüm noktası olup mucizeler yaşamaya niyet ediyorum gibi niyetler edebilirsiniz. Çünkü inanarak bir kere niyet etmek güçlüdür. Bir kere yeterlidir. Bu söylediklerim uzun ve karışık geldiyse size net bir niyet enerjisi vereyim. Benden sonra tekrarlayın. Günümü neşeli, sağlıklı, bereketli geçirmeye, bedenen ve zihnen sağlıklı olmaya, Kendimin ve sevdiklerimin mutluluğuna, maddi manevi güzel haberler almaya, zenginlik, mutluluk, kısmet ve başarı dolu güzel bir hayata niyet ediyorum. Evet sevgili Başaklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pozitif Hayat kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı beğeni yaparak, abone olarak ve güzel yorumlarınız için desteğinizden dolayı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.